Merhaba değerli arkadaşlar, açıklanan bilançolar kapsamında çalışmamıza devam ediyoruz. Önce iki noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. İşletmelerdeki ortaklık yapısı zaman zaman hisse fiyatı üzerinde etkili olabiliyor. Çünkü bazı işletmeler demokratik bir yapıya sahip değil. Açıklık oranı yüzde yetmiş ama kontrol gücü patronda. Niçin? Elde edeceği getirilerin miktarını etkilemek için. Bu yapı da hisse fiyatının doğru yerde oluşmasını engelleyebiliyor. Dolayısıyla yatırım yaparken işletme yönetimi hakkında biraz bilgi sahibi olmamız icap ediyor. İkinci nokta, asıl mesele yıl sonunda ortaya çıkacak olan iki bin yirmi dört yılı yıl sonu bilançoları ile aracı kurumlar hedef fiyatlarını aşağıya düşürecekler. Bütün hisseler için geçerli değil elbette. Hangileri ise gözlem yapabiliyorum matematiksel olarak. Bu hisselerin yanına işaret koymayı düşünüyorum. Bu konu üzerinde çalışacağım. Tablomuzdaki kırmızı renkli hisseler bilançosunu açıklamış olduklarından makul değerlerini düzeltiyoruz. Göknur Gıda otuz üç lira olan Göknur Gıda makul değerini kırk yedi T L'ye yukarıya doğru düzeltiyoruz. yüzde seksen sekiz virgül kırk beş potansiyel taşıyor. Kervan Gıda üç T L olan makul değerini üç yetmiş olarak değiştiriyorum. Bu şekilde finansman giderleri Kervan Gıda'da halen yüksek. Tukaş sekiz on yedi T L olan Tukaş makul değerini üç altmış yedi olarak değiştiriyorum. Tukaş'la alakalı birkaç konuya da değineyim. Stoklar çok yükseldi. Hasılatta ve karlılıkta ciddi daralma var. Özellikle verimlilikte çakılma söz konusu. Uluun. Uluun'da aslında değerlemeye kalktığımda on dört T L gibi bir değer çıkarabiliyorum. Ama teknik takip yapılabilir modunda devam edeceğim. Uluun dokuz aylık bilançosu ile kendisini daha likit hale getirdi ama verimlilik düşüyor. Stoklar azalmış, brüt karlılık gerilemiştir. Yayla Gıda on dört T L olan makul değerini dokuz yirmi olarak değiştiriyorum. Bu Yayla Gıda yirmi beş T L zirvesinden gerileyen bir hisse. Ancak şimdi normal fiyatında görülüyor. Çünkü performans oldukça geriledi. Hisse fiyatı da buna paralel olarak geriliyor. Şunu kırmızı yapayım, eksi değerde.
Değerli arkadaşlar, tabloda yapılandırma gerçekleştirdim. Çimentoları gıdanın hemen altına aldım. Bursa Çimento on beş T L makul değerini on iki T L'ye düşürüyoruz. Halen altmış dokuz virgül yetmiş üç potansiyel taşıyor. Bu değer düşürme bilanço bütünüyle albenili olmadığı için ve matematiksel olarak sonuçtur. Göltaş altı yüz beş lira olan Göltaş makul değerini beş yüz beş T L olarak, ilginçtir, altı yüz beş, beş yüz beş böyle değiştiriyorum. Göltaş'ta yüzde kırk beşlerde olan potansiyel yüzde yirmi iki virgül yirmiye gerilemiş oluyor. Nuh Çimento yüz sekiz T L olan Nuh Çimento makul değerimizi yüz otuz yedi T L olarak değiştiriyoruz. Gelen bilanço kapsamında Nuh Çimento'da finansman gelirleri desteği var. Evet, Bursa Çimento'yu siyah renkle boyayalım. Göltaş'ı da siyaha boyuyorum. Limak Doğu Anadolu Çimento henüz bilanço açıklamadı. Ek süre istemiş. Onu takip edeceğiz. Evet, nerede kalmıştık? Videoya bir ara verdim çünkü. Devam edeceğim. Doas, otomotiv sektöründe Doas'ta dört yüz yirmi altı T L olan makul değerimizi iki yüz seksen sekiz T L'ye indiriyoruz değerli arkadaşlarım. Brüt karlılıkta gerileme, stoklarda artış var. Özellikle yatırımlarından, ortaklık yatırımlarından zarar yazıyor. Karsan yedi otuz altı T L olan Karsan makul değerini üç otuz sekiz olarak değiştiriyorum. Karsan'da negatif bilanço geldi. Otokar. Otokar'da marjlarda ciddi sıkıntı var. Stoklar da artıyor. Bu Otokar'ı teknik takip yapılabilir moduna alıyorum. Şuraya yazayım. Evet, Otokar'ı böyle yaptık. Bimas. Bimaş'ta üç yüz doksan iki T L olan makul değerimizi biraz yükseltiyoruz. dört yüz kırk bir T L'ye yükseltiyorum. Bimaş bilançosu piyasada pek beğenilmedi. Migros bilançosu daha çok beğenildi. Burada mesele şu: biz perakende şirketlerini farklı bir yöntemle değerlendiriyoruz. Diğer sektörlere istinaden daha farklı. Bu sebep dolayısıyla Bimaş'ta makul değeri yukarıya çektim. Benim tahminim yıl sonunda on iki aylık bilançolar geldiğinde bu perakende sektöründe makul değerlerde gerileme olabileceği şeklinde aracı kurumların da hedef fiyatlarını aşağıya düşürebileceği gözlemini yapıyorum. Ama değerleme yöntemini eğer değiştireceksem farklı makul değerler çıkabilir. Evet, Indes. Indes'te on T L olan Indes makul değerini dokuz altmış olarak koruyoruz ve yüzde otuz sekiz virgül doksan üç potansiyel taşıyor. Değerli arkadaşlar, bugün sabah bu videoyu çekiyorum. Öğleden evvel çekiyorum. Bu video ile ilgili çalışma yapmam lazım. Bunu YouTube'a yüklemem lazım ve seans ortasında bu işi yapacağım için fazla zaman kaybetmek istemiyorum. Videoyu burada keseceğim. Kalan hisseleri de bir sonraki video ile çalışalım. Güzel bilanço açıklayan bazı hisseler var. O nedenle bir an önce bu işi tamamlamam gerekiyor. Geciktirmemek, size daha hızlı destek olabilmek için şimdilik gün içinde bu videoyu bu şekilde göndereyim. Sonraki videoda da görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.